Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Pochinok'tayız. Pochinok. Free Fire daha yeni oynuyorum yani yeni öğreniyorum. Çok bir bilgim yok oyunla ilgili. Neyse biz yine de oynayalım bakalım nasıl bir oyun. Ben birkaç maç daha attım da. Hani oyunu yine anlayamadım çok. Al şunları abi, tüfeki de. Tüfek. Motor mu? Nasıl bir motor o? O ses ne? Tüfek o kadar ses çıkartıyor muydu ya? Neyse dur. Biz burayı bir lootlayalım. Sonra gelip onu alırız. Bu arada şunu neden alamadım ben? Heh, al şunu. Kask. Al bir tane daha tüfek. Yere neden tüfek koyasın ki? Şuradan geçelim. Tamam. Ama silah versene. Tüfekle mi bitireceğim maçı ben? Silah silah. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle Free Fire oyununun videosunu istiyorsanız beş like atın. Benim şimdi abone sayım az ya, o yüzden az istiyorum. Çok az ama. beş like. Ama sen de bir silah ver abi. Ya niye vermiyorsun? Silahsız mı oynayacağız oyunu? Bir tane sıktım. Ne bileyim canım istiyor, sıkıyorum öyle. Birkaç kere birinci olmuştum. Aa, el bombası. İyi. Bunu kullanırım ben, el bombasını ver. Birkaç kere oynamıştım arkadaşlar. Bir beş kere falan. Zaten hepsinde de birinci olmadım. İki tane birinci oldum. Onlarda da yani o kadar zor değil. O ne? Ne işe yarıyor ki? Aa, duvar. Fortnite mı lan bu? Fortnite'e gittik arkadaşlar. Bu adam neden orada bekliyordu? Ne o? Alo. Ana silahlar nereye kayboldu? Bir dakika. Heh. Ver şunu. Keskin nişancı herhalde bu. Bunun yerinde bunu ver. Al şu cephanelikleri. Aha güzel. Güzel. Güzel bir silah ben benziyor bu elimdeki.
O adam oyundan mı çıktı? Ne oldu o adama? Pompalı cephanesi at bunu. Pompalı cephanesiymiş. O gitsin. Wow, kuruldu falan diyor da hiçbir şey anlamıyorum. Dur ben şöyle. Oyunu bilmediğim için. Şimdi şuralardan falan gelenler olur mu? Çıkalım bakalım bu arada. Şu ilk yardım kitini de alalım. Aa, o ne? Hangisi daha güçlü bilmiyorum ki. Bu kalsın. Oynayamıyorum ki oyunu. Ama hiç akıcı değil ya. Çok kötü o yönü. Akıcılık falan yok. Mesela P U B G'de azıcık olsa da yani akıcılı bayağı P U B G aslında da. Baksana arkadaşlar oyuna. Efektler falan kötü, gerçekçi değil ben bana sorarsanız. Efektleri yani P U B G kadar iyi değil. P U B G'nin efektleri bayağı iyi. O ne? Ses duydum ben. Ayak sesi değil bu arada. Uuu diye polis sesi. Aa, drone geliyor. Drone mu? Nerede droncus? Droncus ne? Şurada bir yerde dediler. Neredesin? Zeppelin geliyor. At drop'u at. At drop'u. At bakalım at. Atsana drop'u. Bir de daha at. Aa, şuraya atabilir. Attın mı? Nereye atacağım? Şuralarda bir yerlerde araba olacaktı ya. Attı. Ha, şuraya. Şurada bir yerde araba olacaktı. Gir içeri gir. Adam da gördü bizi. Arabamızı çalmış adam. Güzel vurdum. Şurada.
Bu keskin nişancıyı sevdim. Güçlüymüş herhalde. Al. A alabildiğin kadar al. Hepsini al. Aa, Scar. Scar güzel silah. Scar'lı aldım. Orayı da aldım. O, bu o kadar hızlı mıydı ya? Çok hızlı gidiyor bu. Kaç yazıyor? seksen sekiz kilometre. Hız. İyi iyi. Güzel. A V M mi? Araba geliyor. Topuk topuk. Ses aldım. Kaç buradan kaç. Çocuklara bakarken de korkarak bakıyorum ama A V M işte iyi. Acaba şu eve gitsem. Buradan drop'u kesin alır arabanın da. Hani bir gideyim belki. Şaka maka A V M buldum. Aa, Thompson. İlk defa gördüm bu oyunda Thompson'ı. Korkuyorum şu an. İki kilimiz var arkadaşlar. Dokuz kişi var. Azıcık gözüküyor. Neyse biz buradan. Yalnız evin yeri güzelmiş. Buradan. Etrafı falan. Aa, kesiliyor buradan drop. Evet bakılıyor, bakılıyor buradan drop'a. İzleyelim o zaman, dur. Ama arada sırada şuralarda bakmak istiyorum. Oradaki drop da kesiliyor ama oraya alan geldi yani. Aa, drop bıraktı oraya Zeppelin. A V M'nin de elli mermisi var. Başka drop'a gelen adam yok mu yani? Dur. Dürbün yok mu? Dürbün yok herhalde. dört x falan olsa takardım Scar'la.
Adam yok. Gidelim buradan. Adam falan göremiyoruz. Şu kitleri alayım. Kitler bayağı lazım oluyor da. Kaç, kaç kitim var benim ya? Altı. İyi tam yeter. Zaten şeyde dolmuş çanta. Ama korkuyorum şimdi geziyorum. O ne iş? Ses. Ee, ne yapacağız şimdi? Daha drop'a falan gitmem. A V M'yi buldum. Korkuyorum ben zaten drop'tan ölürüm diye. Bölgenin dışına çıktık. Gir içeri gir. O zaman alana göre oynayalım. O ne? Araba gelmiş. Motor. Benim motor daha iyi. Üstü de kapalı benim motorum. Muhtemelen şu an bütün herkes arka. Abi hayır. Kaç abi kaç. Alan geldi. Ben seni bekliyorum kardeş alanda. Nerede? Ee, nereye kayboldu? Allah. Ama adama vurdum ya. Kaç canı kaç. Oo canı yokmuş adamın. A V M'yi alsana. A V M var orada. Alan öldürsene şu adamı. Almadı A V M'yi. Can basıyor. Sinir oldum ama yenmiştim ya. Adama bayağı vurdum. Neyse izleyelim bakalım şu adam. Kaç kişi kalmış? Dört kişi. Bu adam da iki kişi öldürmüş. İzleyelim bakalım birinci olacak mı?
Niye durdun? Arabayı bıraktı gidiyor. Hile mi bu adam? E. Ah, yukarı çıkmış. Oo. Arkadaşlar şuraya bakın, adamı sekiz kişi izliyor. Bu adam hile. Hile. Bakın haritanın hemen sağında internet var. İnternet yeri, internetin hemen sağında da izleme yeri var. Bakın sekiz kişi izliyor. Hile adam, hile. Demek ki bu adamın sekizden fazla kili var. Şu sağdaki arkadaşlar öldürmeler iki yazıyor ya, o benim öldürmem. O değişmemiş adamın öldürmesine göre. A V M'yi de almadı, oradan anladım ben hile olduğunu zaten. sekiz kişi izliyor adam ya. Motor da bıraktı orada. Ne bu, A V M mi çıktı? Evet. E bendeki A V M'yi neden almadın? Orada adam sağda. Görmedi. Kardeşim sağda gidiyor adam. Ha. Gördün. A V M ile vursan onu. Bak oraya tırmandı, gördün mü? Adam kolsuz çıktı. Gördün değil mi? O mantarı yiyince ne oluyor? Ben dedim sana adam orada diye. E niye ölmedin sen? Orada değil kardeş, sağda sağda öleceksin şimdi. Ha bekle bekle, adam seni oradan vuracak şimdi. Can bassana. Al. Bu birinci oldu. Bizi öldüren adama bak ya. Adamı görmedi ya, sağından geçti adam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.